Çikolatacı geldi. Şekerlerim var. Topi toplarım var. Çok nefis, çok lezzetli çikolatalarım var.
La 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 la.
Şekerci geldi.
Ah, şekerci geldi. Ah, şekerci geldi.
Hoş geldiniz. Ne almak istersiniz?
Şunlardan bir de şunlardan.
Şunlardan mı? Çikolatalarım çok lezzetlidir. Topi toplarım da çok tatlıdır.
Ama patlar. Para yok.
Ama ben parayla satıyorum. Paranız var mı sizin?
Var. Cüzdanında.
Bakabilir miyim? Parasız satmıyorum maalesef.
Daha var, yeter mi?
Tabii tabii olur. Bakalım. Tamam, ben buna göre size çikolata vereyim, olur mu?
Tamam.
Tamam. Ver bakalım sepetini. Katıyorum içine. Şöyle katalım. Şuradan. Şuradan da kat. Ay, çikolatalarım düştü ya. Tüh.
Katalım.
Heh, koyabilirsiniz şuraya. Size topi toptan da vereyim.
Eşleri
Ama Enes Bey, siz ne yapıyorsunuz? Ben satıyorum bunları. Siz koymayın. Tamam mı? Heh, tamam. Alabilirsiniz sepetinizi. Evet, verdim size. Afiyetle yiyin, tamam mı?
Tamam. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Yine bekleriz.
La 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 la.
Ay, çok güzel bir satış yaptım ya. Ay, ama bir sürü topi toplarım da gitti. Çikolatalarım daha kaldı. Daha satmaya devam edeyim en iyisi. Şekerci geldi. Çikolatalarım var. Topi toptan sadece 2 tane kaldı. Yetişin. Yetişen alır.